Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videolar izliyoruz. Hemen bu video eski videolardan videodur. Tamam. Ne oldu be?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Buradan eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum.
Ne oldu?
Ben okuduğum kitabı bir daha okumam. Dağıtırım başkaları okusun.
Ne ya?
Geceler şahidim.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım.
Bunlar ne diyor be?
Ekranda görmüş olduğunuz hesabı kazanmak için kartlar kısmında ve açıklama kısmında bulunan Mr. YK kanalına abone olmanız gerekiyor. Bu videoya like atmanız gerekiyor. Ayrıca da yorumlara katılıyorum yazıp herhangi bir ulaşabileceğim adresinizi verin ve de Mr. YK'nın kanalındaki videoları beğenin. Zaten bir veya iki tane videosu var kendisinin, videolarını beğenirseniz de mutlu olurum.
Anlamadım. Ne diyor? Sesi açmadım ya. Wow. Abi gitti. İzlesin artık be. Ne yapıyorum? Ne yapıyor anlamadım ya. Oo. Bunlar planlamışlar mı yoksa? İmkansız. Bunların ona saldırmaması, sonra saldırması.
Sana yanıyorum dedi, ölüyorum dedi, vah vah vah.
Ne?
İş verip tüydü, ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah. Bu ilaç ne işe yarıyor?
Ben ilaç.
Hafızayı resetliyor.
Kankam ilaç.
Bum.
Gösterin. <laughs> Aa, ya yok artık. Bunlar planlamışlar mı ya? Mortal Yasuo.
Dynamik kafa dansı yapalım. Tamam, Frank'ı da çağırayım.
Tamam ben çok fazla reklam var ya. Ha tamam. Kafadan Mortal Yasuo. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Tanrı Speaks. Dex. Rex. Ben de bunu anlamadım.
Now look at me. My actions are beautiful, it's clear to see.
Aa. Hiçbir şey anlamadım. Neyse izlemeyeceğim. Ulti kullanacak. Ay ulti diyorum. Aa evet, arkadaşını yaptı. Ne oldu ya?
Anlamadım. Azat ne bu kanalından? Azat ne planlıyor bunu? Çünkü olması imkansız, baksana hiç kimse hiç kimseye saldırmıyor. Bunlar planlamışlar. Ne yapıyorsunuz? Deli misiniz siz?
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Ama sakın onun yanına geçme. Evet. Geliyor. Sakın onun yanına geçme. Geçmiş olsun.
Anne, sınavdan 90 aldım.
Anne sıvadan.
Komşunun çocuğu 100 almış. Anne, komşunun çocuğu annesinden 200 TL almış. El alem bizi ilgilendir.
Anladım. AVM. O ne be? VSS AVM. Ha. PUBG'de bir silah. AVM VSS. Allah. O neydi? O ne şey ya gözüküyor. Sesi olmadı. Ne dediğini bilmiyorum. Geçmiş olsun. <laughs> Aa. İşte onu planlamışlardı ama bunu planlamadılar. Kraliyet Kraliyet Signal. Kola. Allah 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 Allah. Gidelim, balon nereye gitti?
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
<laughs> Ya Rabbi. Ben hiçbir şey anlamadım.
കന്നുകാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി.
Uzatma ve gol attı. Leon Pro çıktı. <laughs> Evet. Joker Serdar Karakourt. <laughs> Aa. Bunlar nasıl çıkmış ya? Bir gün ben de mi TikTok çekeceğim? TikTok hesabım yok. TikTok hesabımda açıklama kısmından beğenmeyi unutmayın ismi. Neyse açıklama kısmına yazdım ismini. Herkesin beğenmeyi. Ay reklam çok fazla var. Niye koymuşlar reklam? Niye? Neyse.
Şey var. O da bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Aa.
Take me out to the back of the shed and shoot me in the back of the head.
Montajlar güzel ama.
I'm gonna pop some tags.
Türkiye Antalya.
Only got $20 in my pocket.
Antalya'da. Rusya güzel Türkler.
Looking for a come up.
Suudi Arabistan. Alev eski gün.
Hayır,
Evet, selamlar hepinize.
10 dakika. Kaç dakika geçti ama? 6 dakika. Daha 6 dakika. Oradan. O. Şu şeyin
Hayatı her zaman güzel olarak görüyordum.
Poco'ya benzettim.
Meğer kafam güzelmiş.
Zaten Poco. <laughs> Poco bir film vardı. O da şeydi.
Take me out to the
Daha ne kadar göstereceksin ya? İnternet yok. Evet, ne olmuş? Sıfır. Aa, Nita'yı geçiriyorlar. Dövüyorlar Nita'yı. Aa, Leon geldi.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı.
Gerçekten kırılacak. Onlar benim kalbimi kırdı.
Kimseye acımazmış. Faruk abi bana acır mısın abi?
Bir tane Sprout'umuz var.
Acımam kardeşim.
Al.
The samurai, and I'm taking it over.
Yok artık. <laughs> Bunları da planladılar.
Yeah, I am the warrior.
Planladılar mı?
You better know it.
Bence planladılar.
Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Brawl Stars kralı. Krallığı. Olsana. Yok. Aa. Bizi nereden koymuşlar ya? Kumara kadar mı? Brawl Stars kumara da zaten. Atla. Oğlum ne yaptın? Şov yaptı. 200 can, 201 cana yok artık. Ve ne haber kardeşler? Oh. Geçmiş olsun. Oo. Ya çok azdı. Bunları planladılar mı? Hop. Geçmiş olsun sayın seyirciler. Bak işaret yaptı, planladılar mı?
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Ya nasıl ya? Göster bakalım nasıl yiyormuş.
Beyefendi, ben Türk askeriyim.
Ha göster artık nasıl yiyor.
Tarih okurum.
Allah hadi.
Ama esas işim tarih yazmak.
Bir dakika geçti. Oo artık. Kulak dolu. Hop. Buna bir şey anlamadım.
Kaleye baktı. Meireles vurdu, gol!
Hiçbir şey anlamadım. Telefonu alabilirsem bile bilmiyorum. Çok saçma şeyler oluyor burada. Oğlum bari bir başını gösterseydin. Aa. Ha, bu sefer gördüm iki kere gösterdi. Bunu almadım. Hemen güler. Hop. Kaç kere gösterdi bir şeyi ya? Bak bunu göstermişti. Bak. Bunu göstermişler. Yok, bunu göstermemişlerdi. Bitiyor mu? Bitti, az kaldı. 10 dakika 10 saniye. 8, 8, 10, bitti. Bir saat bitti. Görüşürüz arkadaşlar.